Herkese merhaba. Ben Hayalet kanalından anlatıcınız Nur. Dünyada geçmişten bugüne insanın aklının çözemediği, bilimin açıklayamadığı ve insanları dehşete düşüren yaşanmış birçok olay var. Bu tarz paranormal olaylar herkesin bir hayli ilgisini çekiyor. Videonun konusu sessiz ikizler olarak tüm dünyaya ün salmış, hayatınızda görüp görebileceğiniz en tuhaf ikizlerin sizi hayrete düşürecek ve bugün bile gizemi çözülemeyen hikayesi. 1963 yılında Barbados'ta dünyaya gelen June ve Jennifer kardeşler tek yumurta ikizleri. June ve Jennifer kardeşlerin anneleri ev hanımı, babaları ise Kraliyet Hava Kuvvetleri için çalışan bir teknisyen. Ve ikizler dünyaya geldikten sonra Gibons ailesi Galler'e taşınıyor. Bu ikizler doğdukları andan itibaren etle tırnak gibi birbirlerinden hiç ayrılmıyorlar. O kadar ki kendi aralarında kimsenin anlayamadığı özel bir dil geliştiriyorlar ve bu dile özel bir isim veriyorlar. İkizlerin arasında konuştuğu bu dili çevrelerindeki kimse anlamıyor. Taşındıktan sonra gittikleri okulda sadece kendilerinin siyahi olması dışlanmalarına sebep olunca da bu dili iyice kuvvetleniyor. Giderek daha anlaşılmaz bir hal alıyor. Bu da yetmezmiş gibi zamanla birbirlerinin verdiği anlık tepkileri bile taklit eder hale geliyor ve adeta birbirlerinin aynası oluyorlar. Giderek birbirlerine daha fazla bağlanan ikizler en sonunda küçük kardeşleri Ross dışında hiç kimseyle konuşmamaya başlıyorlar. Bu tehlikeli gidişat yüzünden ikizler 14 yaşlarına geldiğinde terapistleri onları ayırma kararı alıyor ve ikisi de farklı yatılı okullara gönderiliyorlar. Ama nafile, bu ayrılık bile onları başkalarıyla iletişim kurmaya itmiyor. Tekrar bir araya geldiklerinde birkaç yıl boyunca kendilerini odaya kapatıp orada herkesten ve her şeyden izole bir yaşam sürüyorlar. Hiçbir koşulda başkalarıyla iletişim kurmayan ikizler en sonunda bir karar alıyorlar. Eğer bir gün birimiz ölürse diğerimiz normal bir hayat yaşayacak ve diğerleriyle konuşacak. İkizler kendilerini odaya kapattıkları dönemde pembe dizi tadında birçok öykü yazıyorlar. Bu öyküleri bazen kardeşlerine sesli bir şekilde okudukları da oluyor. Zamanla bu işi ciddiye alan ikizler, postayla çalışan bir yaratıcı yazarlık kursuna da katılıyorlar ve çeşitli romanlar yazıyorlar. Yazdıkları roman ve öykülerdeki korkutucu detaysa karakterlerin oldukça tuhaf olan davranışları ve suça yatkınlıkları. Sonrasında bu romanları dergilerde bastırmak istiyorlar ama bu girişimleri başarısızlıkla sonuçlanıyor.
Bu garip ikizlerin ilerleyen yıllarda birbirlerini öldürme girişimleri de oluyor. Biri diğerini radyo kablosuyla boğmaya, diğeri ise ikizini köprüden atmaya çalışıyor. Jennifer ve June daha sonra çeşitli suçlar işliyorlar ve 14 yıl boyunca kalacakları akıl hastanesine gönderiliyorlar. Hastanede yüksek dozda ilaç tedavisine maruz kaldıkları için Jennifer'da kendini tekrarlayan istemsiz hareketler oluşuyor. Sonra kardeşlere verilen ilaçların dozu azaltılıyor, eskisi gibi öykü ve roman yazabilmeleri için. Ancak ikizler yazma yeteneklerini çoktan kaybettiklerinden bir daha herhangi bir şey yazamıyorlar. Akıl hastanesine kapatılan ikizler için çeşitli basın organlarında dahi ikizler konuşmuyorlar şeklinde haberler yapılıyor. Elbette boş bir haber değil bu. Hastanede yapılan zeka testlerinin referansıyla, yani ikizler gerçekten de çok zekiler. Bu haber sayesinde haberi yapan gazeteci ikizlerin tek arkadaşı oluyor. Hatırlarsanız ikizler yıllar önce bir anlaşma yapmışlardı. İşte sonunda o anlaşmanın günü geliyor ve ikizler aralarından birinin ölmesi gerektiğine karar veriyorlar. Uzun tartışmaların ardından da Jennifer kendini öldürmeyi kabul ediyor. Hatta bu kararlarını tek arkadaşları olan gazetecinin kulağına şöyle fısıldıyor. Ben öleceğim. Karara vardık. 1993 senesinin Mart ayında ikizler başka bir hastaneye transfer edilirken yolculuk boyunca Jennifer, June'un omzunda uyuyor ve bir daha uyanmıyor. Jennifer'ı hemen hastaneye götürüyorlar. Vücudunda hiçbir ilaç veya zehre rastlanmıyor. Jennifer'ın ölüm sebebi kalbinde oluşan ani bir patlama olarak tespit ediliyor. Ancak bunun nedeni hala gizemini koruyor. İkizlerin tek arkadaşı olan gazeteci, Jennifer'ın ölümünden sonra June ile konuşuyor. June'un söyledikleri ise gerçekten tüyler ürpertici. Bizler savaş yorgunlarıyız. Uzun bir savaştı ve sonunda birimiz bu kısır döngüyü sona erdirdi. Sonunda özgürüm. Onun karanlık gölgesinden kurtuldum. Nihayet Jennifer benim için hayatından vazgeçti. Jennifer'ın ölümüne sebep olan şey başta kalp krizi ya da zehirlenme diye düşünülse de otopsi sonrasında ölüm sebebi bulunamamış ve Jennifer'ın ölümüne sebep olan şey geldiğimiz şu günde dahi bilinmiyor. Jennifer'ın ölümünden sonra sorguya alınan ikizi, kardeşinin ölmesi gerektiğini ve onun ölümüyle birlikte artık hayatının sadece kendisine ait olduğunu söyledi. June, kardeşinin ölümünden sonra toplumsal iletişim anlamında olumlu bir gelişme göstererek topluma kabul edildi ve halen ailesiyle Batı Galler'de yaşamını sürdürüyor.
İkiz kardeşlerin gizemi, Jennifer'ın ölüm sebebi ve geçen yıllar boyunca aralarında ne konuştukları halen büyük bir sır olarak varlığını sürdürüyor. Jennifer'ın günlüğünden alınan ufak bir alıntı ise aralarındaki ilişkiyi anlatan en net şey olabilir. Birbirimiz için ölümcül birer düşman haline gelmiştik. Birbirimize bakarken attığımız düşmanca bakışlar sanki üzerimize yapışıyor gibiydi. Kendime sürekli üzerimdeki bu ağırlıktan, bu amansız gölgeden kurtulup kurtulamayacağımı soruyordum. Gölgem olmadan yaşayabilir miyim? Gölgem olmadan hayatımı devam ettirebilir miyim? Yoksa yavaş yavaş ölür müyüm? Tüm bunların cevabını yakında öğreneceğim. Sırlar içerisinde geçen 30 yıllık serüven, ardında yine bambaşka bir gizem ve sırlar bırakarak sonlanmış. Böylece videonun sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, Hayalet Ailesi'nin bir üyesi olmak ve kanala destek olmak için abone olmayı, bu tip videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve lütfen yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.